Ee, Şubat'ın on sekizi kandil günü aradı beni sabah dokuz on dört geçe. Ben de dedim sabah sabah Kadir niye arıyor beni? Kandil için aradım dedi. Mayko derdi bana. Kandilini kutlamak için aradım dedi. Kandilin mübarek olsun dedi. Ama üzgündü, biraz ağladı. Öyle sinirleri bozuktu herhalde.
Nasıl biriydi?
Çok iyiydi. Mahallenin çocuğuydu. Burada büyümüş, burada doğmuş. Anasız babasız yetimin bir anne, babaannesi, dedesi büyütmüş onu, okutmuş. Hatta çok eğitimli, dokuz Eylül işletmeyi bitirmiş. Eğitimli bir çocuktu.
Siz o günden sonra bir daha görüşme şansınız oldu mu?
Hiç, hiç, hiç görmedim. Ama bakıyordum arabasını her zaman burayı park ederdi. Hiç arabayı görmedim. Düşündüm yani nerede bu çocuk diye ama hiç aklımıza böyle bir şey gelmedi ki bizim.
E, geldiler arkadaş. Yukarıda oturduk. Kahve içtik falan derken bu başladı. İçten içten ağlamaya. Dert yanıyor. Orası burası. Dedim oğlum nasıl istiyorsan öyle hareket et. Hayat senin hayatın. Bizler sana eee, ha, elimizden geldiğince yardımcı oluruz.
Bu şekilde yani konuştuk. En son görüşmemiz o oldu. O Umre işim var en son dedi. Ora, onu görevimi yapacağım. Ve bayramlarda da her türlü yardımını yapıyordu.
Nasıl biriydi abi? Yani size
Mahallede hiç kimseye karşı bir kötülüğü olmadı. Görmedim, duymadım.
öldüğünü duyduğunuzda ne yaptınız?
E, apar topar aşağı indik biz. Şeyin, kardeşinin ağlamasına.
Onun için.
Vallahi en kısa zamanda çözülmesi bu işin. Kim veya kimler yaptıysa.